Güzel bir soru. Fizik tedaviden sonra fıtık küçülüyor mu, yoksa sadece bel bacaklar güçleniyor mu? Bu konu çok tartışılıyor. İşte MR sonucum değişecek mi, değişmeyecek mi? Şimdi MR sonucunun değiştiğini görüyoruz bazen. Bazen de hiçbir değişiklik olmuyor ama bizim için önemli olan şu. Hastanın semptomları azaldı mı? Yani şikayetleri. Bel fıtığı hastasına örnek verelim. Geldi, kalça ağrısı var, bacak ağrısı var, bacağında uyuşma var, hafif kuvvet kaybı var. Tedaviyi aldık. Kuvvet kaybı geçti, uyuşması geçti, ağrısı geçti, ağrıları geçti, hayatına normal devam ediyor. Ama MR çektirdi. Eski fıtığıyla aynı, belki daha küçük, belki aynı. Çıkabilir. Bu çok önemli değil. Burada önemli olan tedaviden sonra hastanın semptomlarının azalması. MR sonuçlarının değişip değişmeyeceği bunu bilemeyiz. Şöyle bir örnek verebiliriz. Bir masanın ayağının altına bir şey sıkıştığını düşünün. Biz o masayı sıkışan şeyden kurtarıyoruz. Masanın ayağını kaldırıyoruz. O orada boşlukta kalıyor. Baskıyı alıyoruz. O baskıyı aldıktan sonra o orada isterse küçülür, isterse aynı kalır. O bizim için çok önemli değil bu saatten sonra. Önemli olan hastanın şikayetlerinin tamamen azalmış olması.